Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kağıt ip ve dört milimlik tığla çok şık bir çanta yapımını göstermek istiyorum. İpimizi alıyoruz. altı tane zincir çekiyoruz. Bakın. iki, üç. Sonrasında birleştirerek halkamızı elde ediyoruz. Şimdi üç tane zincirimizi çekiyoruz. Sonrasında halkanın boşluğuna batarak üçlü trabzanımızı yapmaya başlıyoruz. Bakın iki ve üç. Tekrar bu halkanın içine on iki tane üçlü trabzan yapıyoruz. on iki tane üçlü trabzanımızı bitirdikten sonra hiç tığımızın üzerine almadan birleştirmemizi yapıyoruz. Sonrasında üç tane zincir çekiyorum ve ikinci sıraya geçeceğim. Bakın tam on iki tane üçlü trabzanımızı yaptık. Şimdi ikinci sıramızda hemen dibe batarak yine üçlü trabzanımıza başlıyoruz. Her boşluğa ikişer defa batıyoruz. Bakın. Biri bitirdim. Şimdi aynı boşluğa tekrar batacağım. Yine üçlü trabzan. Bakın iki, dört. Bu şekilde bütün boşlukları ikişer ikişer yaparak yirmi dört tane trabzan yapmış olacağım.
Her noktaya ikişer kere batarak yirmi dört tanemizi böyle ikinci sırayı tamamladık. Bu modelimizin özelliği ikinci sıranın sonunda birleştirme yapmıyoruz. Bakın yine son çift olarak trabzanlarımı yapacağım. yirmi dört tane burada trabzanımız oldu. Bakın birleştirme yapmadan şimdi üç tane zincirimi çekiyorum. Ve üçüncü sıramıza geçiş yapıyorum. Yine tığımızın üzerinize aldık bir ilmeğimizi. Yine bir üçlü trabzan dibine batarak yapıyoruz. Bu başlangıç noktalarını çift olarak başlarsak modelimiz daha muntazam durur. Bakın şimdi tek batıyorum. Şimdi hemen yanındaki boşluğa yine çift batıyorum. İki tane üçlü trabzanımı yapıyorum yani. Bakın ikincisini yapıyorum. Yine buraya tek batıyorum. Tek çift olarak bu sıramızda bu şekilde tamamlayacağız. Bakın çift, tek. Yine buraya çift batacağım. Evet, tek çift, tek çift. Üçüncü sıramızı da sonuna geldik. Son olarak yine köşelerimizi çift olarak yapıyoruz. Bakın. Bakın. Başlama noktası ile bitiş noktaları hep çift olarak kalırsa az önce dediğim gibi çok muntazam görünüyor. Bu şekilde şimdi tekrar üç tane zincir. Alt işlemlerde yaptığımızın aynı işlemlerini tekrar yapıyoruz. Her sırada sadece bir artış olmuş oluyor. Çift başladım yine. Bu sefer dördüncü sıramızda iki tane tek olmuş olacak aralarda. Evet, ikinci tekimizi de bu araya yapıyoruz. Sürekli üçlü trabzan olarak bitireceğiz. Bakın iki tane teklimizi yaptık. Hemen bitişikteki boşluğa yine çift batacağız aynı noktaya.
Bakın çiftimizi bitirdik. Tek, tek, çift. Çift yaptık. İki tek yaptık. Yine çift yaptık. Yine iki tek yapıyoruz. Yine çift yapıyoruz. Bakın modelimize dikkatli bakarsanız çiftlerin üzeri hep çift olarak denk gelecek. Aralara teklileri yapmış oluyoruz. Bakın çift, üstte de çift. Şimdi aradaki boşluklara tek oluyor. Bakın yine çiftle bitirdik. Tek, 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 yine çift. üç tane tek, bir çift. Bakın şablonda görüldüğü gibi çiftle başlıyorum. Aralarda artışları görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört bu şekilde. Bütün çiftlerin üzerinden çift olarak gideceksiniz. Artışlarımız bu şekilde devam edecek. Bakın çantamız oluşmaya başladı. Bu şekilde olacak. Bir tanesini ben bir tarafını bitirdim. Bakın aynı şekilde diğerinin ölçüsünde bunu da yapacağım. Çantanın büyüklüğünü siz kendiniz karar verebilirsiniz. Ben bu şekilde yapmak istedim. Şimdi çantanın kenar kısmını ve alt kısmını örmeye başlıyoruz. Bakın üç tane zincir çekiyorum şimdi. Sonrasında ilaveten tekrar üç zincir daha çekiyorum. Tığımızın üzerine ilmeğimizi alıyoruz. Hemen üçüncü veya ikinci üstüne batıyoruz. Buraya üçlü bir trabzan yapıyoruz. Bakın. iki, üç. Tekrar bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Toplamda üç tane trabzanımız olmuş olacak burada. Bakın. Üçlü trabzanımız oldu. Şimdi tekrar üç tane zincirle üst sıraya çıkıyoruz. Şimdi her sırada arttırma yapacağımız için yine bakın dibe batıyorum. Bir trabzan yaptım. iki oldu burada. Hemen bitişine oraya da iki tane batıyorum. Altta üç olduğu için şimdi burasını dört yapacağız. Arttırma yapacağız burada. üç ve dört.
Bu şekilde istediğiniz kadar arttırma yapabilirsiniz. Bakın bir üst sıraya yine çıkıyorum. Arttırma yapacağım için bakın tekrar dibine batıyorum. İkili yapıyorum burayı. Aralara tek yapıyorum. Trabzanlarımı sonuncu boşluğa yine çift batıyorum. Bakın şimdi beşli trabzanımız olmuş oluyor. Bir daha batıyorum. Siz bunu isterseniz daha düz de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmak istedim. Arttırarak üst tarafının daha dar, alt tarafının daha geniş olmasını istediğim için çantanın ben bu şekilde yapıyorum. Siz dediğim gibi daha düz de yapabilirsiniz. İstediğiniz ölçülerde, kalınlıklarda yapabilirsiniz. Böyle arttırarak yedi taneye kadar ben arttırma yaptım. Bakın. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altılı. Yedililere gelince yedilileri ben sekiz sıra yaptım. Aynı şekilde kalsın diye. Sonrasında sekizli yaptım. dokuzlu, onlu, on birli, on ikide tekrar boyutunu bıraktım. Tam alta gelecek diye. O şekilde tekrar şimdi aynı şekilde yaptığımız gibi şimdi de kesiyoruz. Sayıları azaltmaya başlıyoruz. Yine yedilileri ben sekiz sıra yedili yaptım. Sonrasında altı, beş, dört diye tekrar eksiltmeye başladım. Diğer çantanın diğer tarafı olduğu için. Şimdi bakın eksiltiyoruz. Az önce çift battığımız yerlere şimdi birer tane atlayarak her sırada birer tane kesmiş oluyoruz. Buraya da tek batıyorum. Bakın iki, dört, altı tane oldu şimdi. Yine üç zincir çekiyorum. Çevirdim. Eksiltme yaptığım için bakın şimdi bunun köküne batmıyorum. Hemen diğer boşluğa batıyorum. Hemen buraya bakın. Batıp sayıları eksiltiyoruz.
Bakın sayımız beşe düştü. Şimdi tekrar üç zincir çekerek çeviriyoruz. Ve bu sefer dört, üç diye bitiriyoruz. Bakın bitirdik. Her iki ucunda üç ile başlamıştım. üç ile bitirdim. Şimdi çantamızı alıyoruz. Bakın. Şöyle ikisinin arasına koyuyorum. Bakın ortaya gelecek kısmın kenar kısmı yuvarlak oval kısma doğru. Önce birini alıyoruz. Şöyle dikeceğiz. İpimizi aldık. Önce ben bir düğüm atıyorum. Ördüğüm kenar parçasıyla çantanın bir kısmını şöyle çanta tarafından başlayarak her boşluktan bir sık iğne yapıyoruz. Sık iğne ile birleştirmemi yapıyorum ben. Bakın. Daha muntazam görünüyor. Bu şekilde tüm çantayı dikeceğim. Bakın bu da dikilmiş hali. Bir tarafını diktim. Bu içten görüntüsü. Bakın. Şimdi diğer parçayı alıyorum. Aynı işlemi tekrar yapacağım. Bakın şimdi örgünüzün, örgünüzün ne tarafı daha muntazamsa o tarafını çevirip ona göre dikmeye başlayabilirsiniz. Diğer tarafta yaptığım işlemin aynısını şimdi tekrar bu tarafta da yapacağım. Çantamızı birleştireceğim. Hemen kenardan ipi kesmeden sık iğne ile diğer tarafa geçiş yapıyorum. Hemen köşeden yine başlıyoruz. Yine sık iğne yapıyoruz. Her boşluğa batarak birleştirmemizi yapıyoruz.
Çantanıza örmüş olduğunuz kenar parçanızı daha önceden örmüş olduğunuz parçalara, ön ve arka parçalara göre boyutunu yaparsanız sizin için iyi olur, hem sorun yaşamamış olursunuz. Sonrasında bu şekilde de birleştirerek çantamızı bitiriyoruz. Evet, çantamız tamamen dikilmiş ve bitmiş hali bu şekilde. Bakın altı daha geniş, kenarları daha darlaşıyor. Bunu siz kendiniz ayarlarsınız dediğim gibi çantanıza göre. Şimdi ben ahşap bir halka alıyorum. Askısını yapıyoruz şu an. Öncelikle bir düğüm atıyorum. Sonrasında içinden geçirip zincir atıyorum. üç tane zincir yapacağız. Sonra trabzanımızı yapıyoruz. Üçlü trabzan yine. beş tane trabzan yapmış olacağız buraya. dört ve beş. Yine üç zincirle bakın beş tane trabzanımızı yaptık. Yine üç zincirle üste çıkıyorum. Hemen dibine batarak beşli trabzan olarak yine sırayla bitiriyorum. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa kadar yapabilirsiniz, örebilirsiniz. Bu çantamızın askısı olacak çünkü. İstediğimiz uzunluğa geldikten sonra yine diğer halkamızı alıyoruz. Başta yaptığımız gibi yine halkanın üzerine trabzanlar yaparak birleştirmemizi yapıyoruz halkayla.
Evet, son trabzanımızı yapıyoruz ve birleştirmemizi bitiriyoruz. Bakın. Aynı şekilde diğer tarafı da aynı. Şimdi kestiğimiz ipimizi gizliyoruz. Uzun kısmını da kesiyoruz. Şimdi halkamızın diğer tarafını çantanın bu kenar kısımlarına dikeceğiz. Geçirdik. Düğüm atıyorum. İğnemizi alıyorum. Öncelikle şöyle ipim çıkmasın diye dar bir alandan geçiriyorum. Sonrasında halkamızın etrafında dikiyorum. Çift katlı yaptım ki daha sağlam olsun diye. Siz nasıl isterseniz o şekilde dikebilirsiniz. Evet, bu da halkamızın dikilmiş hali. Diğer tarafını da aynı şekilde diktim. Bakın. Böyle bir çantamız oldu. İsteğe bağlı olarak ister bu şekilde sade de kullanabilirsiniz. Ben şimdi askısına yaptığım gibi yine beş tane zincir çekerek aynı askının ölçülerinde yaklaşık on santim veya on beş santim uzunluğunda ilave parça öreceğim. Parçamıza ben yedi zincir çekerek başladım. Sonra üzerine aldığım ilmekle dördüncü boşluğa batarak trabzanımı oluşturdum. Sonra bu ikinci trabzan olmuş oldu. üç, dört, beş tane trabzan oluşturacağım şimdi burada. Son, yani beşinci trabzanımızı yapıyoruz. Hep üçlü trabzan. Ben nasıl başladıysam o şekilde devam ediyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Üst sıraya geçiyorum. Yine aynı şekilde beş adet oraya trabzan yapıyorum. Bu şekilde on veya on beş santime kadar isteğe bağlı, nasıl isterseniz o şekilde uzunlukta yapabilirsiniz.
Ben yaklaşık on beş santim yaptım. Bakın bitirdim. Buradan düğüm atıp kesiyorum. Şimdi çantamızın tam orta kısmına diktim bir taraftan. Bakın bu dikilmiş hali. Diğer tarafına gelecek hali. Buraya ben yirmi yirmi beş santim uzunluğunda on tane ip kestim. Kesmiş olduğum ipleri ikili ikili alarak şöyle örmüş olduğum o küçük parçanın uç kısmına böyle geçiriyorum. Düğümler atarak püskül şeklini veriyorum. on tane, hepsini ikişerli geçirdiğimde beş tane burada püskül olmuş olacak. Bakın. Şimdi aralara isteğe bağlı olarak tabii ki ben böyle bir ahşap boncuk geçirdim. Dekor olsun diye. Siz bunu isteseniz, isterseniz yapmayabilirsiniz. Şimdi evet, şimdi kilidimizi dikeceğim. Ben dikme kilidi aldım. Bu şekilde çantamı bitiriyorum. Evet, çantamızın bitmiş hali. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.